Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir biskrem yapacağız. Tarifime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Biskremimiz için ilk önce lazım olan yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. İkisinde ayrı bir lezzeti var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. İlk etapta sıvı malzemeleri birbirine karıştıracağız ki işlemimiz daha kolay olsun. Ve bunlar oda sıcaklığında olursa hem yoğurmanız daha kolay olur hem de e, hamurunuz daha güzel, daha kıvamlı bir hamur olur. Bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Bir de mutlaka eldiven giyin, vıç vıç yağlı oynamak istemiyorsanız. iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyoruz. Evet, şimdi bütün sıvı malzemelerimiz geldiğine göre bir araya hepsini şöyle güzel bir karıştıracağız. Daha sonra bir bardak pudra şekeri ekleyeceğiz. Pudra şekeriniz yoksa normal şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi bir çay kaşığı kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bir paket de vanilya. Hepsini birbirine karıştırdığımıza göre artık yavaş yavaş unumuzu ekleyebiliriz. Ben burada dört su bardağı kadar un eledim. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim. üç buçuk su bardağı ile dört su bardağı arası gidiyor. Bu da e, yumurtanın büyüklüğünden kaynaklı. O yüzden unu yavaş yavaş eklerseniz her zaman daha iyi olur.
Evet, hamurumuz toplandı. Toplamda üç buçuk su bardağı un gitti. Dediğim gibi unu yavaş yavaş azar azar ekleyin çünkü hepimizin yumurta büyüklüğü değişiyor. O yüzden de azar az eklemenizde fayda var ki kötü bir hamur elde etmeyin. Böyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Kulak memesi dediğimiz kıvam var ya, aynen o şekilde yumuşacık bir hamur olacak. Evet, yavaş yavaş sona doğru geldik. Bu arada fırınımızı yüz seksen derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Şöyle mandalina büyüklüğünde alıyoruz. İsterseniz elinizde, isterseniz masanın üstünde düzleyerek de yapabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. İsterseniz içine e, bu sofrada kullandığımız krema çikolatalardan da kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle pul çikolatalardan da kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. Evinizde hangisi varsa. Daha sonra şöyle güzelce yassı bir şekilde veriyoruz. En sonunda bıçakla yavaşça, çok böyle kestirmeden üstünü hafiften çizdiriyoruz. Aynı biskremdeki gibi. Bence bunu tam böyle okullarda açıkken çocuklarınızın beslenme çantalarınızda kurabiye günlerinde de yapabilirsiniz. Hem evinizde yaptığınız için içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Güvenle yedirebilirsiniz. Hem de anne elinden çıktığı için çocuklarınız bir kat daha fazla mutlu olur bence. Bu arada buraya kadar izlediysek eğer lütfen abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz ve beğenmeyi de unutmuyoruz. Bu benim için çok önemli. Hem videolarımın devamlılığı için hem de yaptığım ürünlerin, tariflerin başka insanlara da ulaşmasında bana yardımcı olmuş olursunuz. Bu arada bunu evdeki normal sürülebilir çikolatayla yapacaksanız eğer, daha önceden kaşık, tatlı kaşığı yardımıyla yağlı kağıdın üstüne dizip dolapta dondurabilirsiniz. İçine daha rahat koyabilmek adına. O şekilde de çok pratik oluyor. Bu arada benim gibi yamuksa elinizde <laughs> avuç içiniz, benim mesela yamuktur, yaptığım hep yamuk olur. Hiç dert etmeyin, öyle de böyle de yeniyor. Yeter ki siz sevdiklerinize kendi elinizden güzel bir şeyler yapın. Bak yamuk.
Evet, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Fırınımızı zaten yüz seksen derecede videonun başında da söylemiştim, ısıtıyoruz. Şimdi bunları fırına verme zamanımız yaklaştı. Son iki taneyi de yaptıktan sonra yaklaşık bir on beş ile on üç dakika arası fırında tutacağız. Kontrolü elden bırakmayın çünkü hepimizin fırınının pişirme süresi farklılık gösterebiliyor. Benimki genelde on iki dakikada pişiriyor. Ama normal standartlara göre de hani on beş dakika ile on üç dakika arasında pişiyor. Böyle karartmayacağız. Kesinlikle beyaz kalacak biliyorsunuz. Benim fırınım maalesef birazcık erken pişiriyor. Biskremlerimiz fırına gitmeye hazır. Dediğim gibi kontrol elden bırakmadan dikkatli bir şekilde pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Bakın şöyle rengini göstermek istiyorum. Böyle üstü çok kızarmış ya da yanık gibi değil, beyaz gibi kalacak. Bıçak darbelerini de çok sert vurmayın. Çikolatalar dışarı çıkmasın. Çıkarsa da sorun değil, yeniyor zaten öyle de. Şimdi ilk sıcaklığı geçtikten sonra dilediğimiz gibi servis edebiliriz. Ocağı açık unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldiysek eğer, şimdi ne yapıyoruz? Kurabiyelerimiz piştiğine göre biz bir bardak sütümüzü ya da çayımızı alıp televizyon karşısına geçip keyif yapabiliyoruz. Siz de yorum yapıp beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.